Tabii ben takımımın kazanamadığı için çok üzgünüm ama ikinci yarıki oyunu da e, örnek alabilirsek, yani baz alırsak e, beraberliğe şükretmemiz lazım, onu da söyleyebilirim. Çünkü rakibin e, çok net iki tane veya üç tane gol pozisyonu var. E, şeysiz, beklenenden biraz daha uzak bir maç oldu diyebilirim.
Hocam e, özellikle Covid on dokuz etkisi Düzcespor'da çok yaşandı.
Tabii.
Türk futbolunda da çok yaşandı. Nasıl bir lig bekliyor bizi bundan sonraki süreçte?
Yani lig öyle hasta olmayan kazanacak. <laughs> Öyle tabii, tüm dünyanın belası durumunda hakikaten çok zor. Yani takımların nasıl hazırlanıyorlar? Biz biz yirmi beş gün civarında darmadağın olduk. iki kişi iyileşiyor, on kişi oluyor, beş kişi düzeliyor ve bu, bu bir sürü takımda. Adanaspor'un işte şimdiki hali, bir haber geldi, kırk kişi falan filan. Ee, gerçekten bu şartlar altında oyuncuları da kulüpleri de tebrik etmek gerekiyor. Federasyonu, herkesi tebrik etmek gerekiyor. Nereye kadar gider inan ki bilemiyoruz. Her an geçen yılki durumla karşı karşıya kalabiliriz. Ama şartlar ne olursa olsun sağlık, hepimizin ailesi var, hepimizin çoluk çocuğu var. Dolayısıyla sağlıktan öte hiçbir şey konuşamıyorum. Bir zevki de olmadığını görüyorsunuz. Ordu muazzam bir futbol kenti. E şimdi şu maç e, tribünler dolu oynanırdı. Bizim orada zaten bir tane boş yer bulunmaz Düzce'de maçlarda. Bakıyorsunuz ancak futbolcuların sesleri duyuluyor. At sana, versene, kaç sana. <laughs> Dolayısıyla böyle bir zevkten de mahrumuz. Söylediğim gibi sağlıklı olan, ayakta kalabilen yarışta birkaç adım öne çıkacaktır.
Hocam Düzcespor'u Covid etkiledi mi?
Tabii ki etkiledi. Bütün bütün Türkiye'yi etkiledi.
Fizik olarak da
Bizi biraz, ya biz bütün takım olduğu için o çok antrenman düzeyleri çok şeyli geçti yani. Ee, sayısal olarak bazısı beş gün, bazısı on gün, bazısı on beş gün, bazısı kırk antrenman böyle eksik kaldılar. Dolayısıyla takımın e, kondisyonunu da bir arada tutmanın büyük zorluklarını yaşadık. Hala yaşıyoruz. Örneğin biz altmış altmış beş dakikadan sonra e, rakip çok e, üstün oynadı bizden. Bunun kondisyon düşüklüğümüzden de e, kaynaklandı diyebiliriz tabii ki.
fizik olarak. Hocam grup hep beraber şu an tek tek Aksaray galip. Ee, dengeli bir grup olduğunu
Dengeli grup tabii yani e, Düzcespor bu işe alışkın bir takım. Ordu, Ordu'yu söylemeye gerek yok zaten e, yılların büyük takımlarından. Dolayısıyla şu anda bir kopma olmadığı gibi çok yakın. Bizim evet biraz geride gibi gözüküyoruz ama bizim üç tane maçımız eksik.
maç eksik.
Dolayısıyla üç maçını kazanma halinde de en yükseğe yapışmış olacağız. E, dediğiniz doğru yani. Birçok takım dengeli bir şekilde gidiyor şu anda.
Hocam teşekkür ederim.
Kemal Hocam, bir de son olarak ben söyleyeyim. Tabii ki maç toplantısı illaki yapıyorsunuzdur. Topçularınızda da şunu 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 yapın diye söylediniz. Maça baktığınızda vermiş olduğunuz görevleri gerçekleştirmiş oldular mı?
Yani tabii ki bir, bir hocanın söylediği her şeyin gerçekleşmesi sahada mümkün değil. Öyle mümkün olsa zaten dünyada hiçbir takım <laughs> yenilmez yani. O, o, öyle bir şey de. Ama zaman zaman yaptık. İlk yarının son on beş yirmi dakikasında iyi oynadık diyebilirim. Ee, ama sonraki bölümde hem savunma yaparken hem e, Birinci bölgeye giderken oldukça zorluk çektik ve dedi, biraz önce de dediğim gibi e, kondisyonel ögelerin de ortaya çıkmasıyla artık tamamen motivasyona dayalı sahadan hadi koçum hadi aslanım hadi maçı bitirme noktasında bir motivasyon desteği yapmaya çalıştık. Çünkü oyuncularımız çok yoruldu. Bunu bayağı gördük ve hissettik. Dolayısıyla böyle bir takımda da e, bugün itibariyle söylüyorum, tüm söylediğiniz şeylerin gerçekleşmesi
Hocam üç günde bir maç yapacağız şimdi, önümüzde bu maçlar var. Üçünde dokuz günde üçünde.
daha da zor olacak, çok daha zor olacak bizim için. Çünkü derinliği kısa bir takımız biz. Dolayısıyla oyuncuların hem iyi dinlenmesi, iyi beslenmesi ve iyi antrenman yapması gerekecek. Zor bir süreç bizi bekliyor, onu söyleyebilirim. Yani.